Aşk hayatımda neden bu kadar acı çekiyorum demişsiniz. Hadi bakalım ne yapmalı ve nasıl yol izlemelisiniz? Bunu bir değerlendirelim. Çünkü aşk hayatınızla alakalı hiçbir şekilde önünüzü göremiyorsunuz. Yani bu aşk nereye gidiyor bilmiyorsunuz. Ve karşı partneriniz de sizi çok fazla manipüle ediyor. Ve siz de bundan dolayı çok çok fazla acı çekiyorsunuz ve bazı kararsızlıklarınız var da görünüyor. Yani gelen kartların enerjilerine bakar mısınız? Yine de görün istiyorum bazen böyle kartları. Enerji bu yönde. Agresif bir partnere sahipsiniz. Bazen siz de agresif olabilirsiniz tabii ki de. Ya kavgalar var, korkusuzca yapılan, düşüncesizce yapılan kavgalar var. İşte bunun dışında kararsızlıklar ve tutarsızlıklar var ilişkide. Bugün kavga edip yarın barışıyor da olabilirsiniz. Ve hani cesaretsizlik, kafa karışıklığı ve insanın kafası bu kadar karışıkken, bu kadar stres altındayken hakikaten mutlu olması da imkansız gibi bir durum. Ve ne yapmalısınızı soruyorum o halde. Aşkla ilgili, aşk hayatınızla alakalı ne yapmalı, nasıl bir yol izlemelisiniz? Her ne olursa olsun dönüşüme izin vermelisiniz, değişime izin vermelisiniz ve hani burada bakın gelen kartları yine göstereceğim. Şu enerji, şu kombinasyona bakın. Görüyor musunuz kendinizi burada? Bazı şeylere ne kadar direnirsek direnelim o yıkım olacaktır ve de olmak zorundadır. Ama bu yıkım oldu, yerin dibini gördük diye de her şey daha kötü olacak anlamına asla gelmez. Burada çok büyük büyük bir dönüşüm olacak hayatınızda. Gerçekten hiçbir şey de eskisi gibi olmayacak görünüyor. Bunun olması için ne yapacağız biz? Eyleme geçeceğiz. Özgürlüğümüze doğru an be an, adım adım yürüyeceğiz. Ancak ve ancak kendi yolumuzda bu şekilde ilerlersek, eyleme geçersek bu var olan umutsuzluktan çıkacağız. Sanki kartın enerjisi işte nasıl yol izlemeniz gerekiyor dediğimde umutsuzsunuz gibi görünse de hayır. Siz zaten umutsuz bir aşk hayatı içerisindesiniz ve bu kartla birlikte yol aldığınızda o umutsuzluktan kurtulacaksınız. Daha özgür, daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz. Burada şimdi diyeceksiniz ki yani ilişkimi mi bitireyim, her şeyi bitireyim mi? Ya gerekirse evet. Ama onu bitirdiniz demek onunla bitiyor anlamına da gelmeyebilir. Daha iyi bir versiyonuyla da size dönüyor olabilir. Ya da tam böyle rezone olduğunuz, çok daha iyi hissettiğiniz yeni bir aşk da yaşayabilirsiniz. Ama gelecek olan her neyse ondan şikayetçi olmuyorsunuz zaten. Onunla ilgili hakikaten çok mutlu olduğunuz görünüyor. Ve bu mutluluğa layıksınız, hak ediyorsunuz. Uyumlanıyorsanız da alıp kabul edebilirsiniz. Aşk.